Günaydın.
Hadi işe.
İki lokma ağzına atsın çocuktur. Şurada.
Yalnız ben sabahtan gelemeyeceğim dükkana. Ona haber vereyim dedim sana.
Al işte. İlk günden başladı.
Ya dün söyledim ya sana Ali ile mal almaya gideceğiz diye.
Hangi parayla?
Allah Allah.
Söyledik ya. Ali borç vermiş, birlikte iş yapacaklar.
Borçla harçla iş yapılıyor.
Bir denesin çocuklar. Ne olacak? Senin dükkan kaçmıyor ya.
Zaten bugün fırının yerini açacak ustalar. Kırma dökme işlemleri falan var bir ton. Yarın öbür gün işlerin başına geçerim. Merak etme.
Yarın da kaçmak için başka mazeret bulursun.
Güney mi?
Ali geldi.
Güney nerede?
Hadi eyvallah.
Güle güle oğlum. Hayırlı işler. Parana dikkat et.
Güney nerede dedim.
Dün gece orada kaldı herhalde.
Nerede kaldı?
Banlarda.
Allah Allah. Yeni yeni adetler çıkıyor başımıza. Bir kapılarına yatmadığı kalmıştı.
Tamam lan kaç aylık doğdum bekle. Kolay gelsin.
İyi günler abi. Güle güle.
Eyvallah aslan.
Hayırlı işler.
Eyvallah abi.
Ne haber kardeşim?
Eyvallah. Senden ne haber?
Heyecanlıyız.
Sana ne oluyor lan?
Kardeşimiz iş adamı oluyor. Heyecanlanmaz mı insan?
Ne iş adamı ama? Hemen bugün teslim alabilecek miyiz malları?
Yok, hemen olmaz öyle. Adam bir tanısın seni.
Ne oluyor lan? Kız mı alıyoruz oğlum? Paramızı verip mal alacağız.
Öyle değil işte bu işler. Piyasaya yeni giriyorsun. Mal kıymetli yavrum.
Benim param daha kıymetli koç.
Ha. Getirdin mi yanında?
Ben de.
Aslanım benim be. Şş, pazarlığı ben yapacağım ha. Hemen atlama öyle. Adama karşı da mülayim ol. Harturt hareketlerde bulunma. Ne demişler? Üzüm yiyelim, bağcı kalsın biraderim.
Tamam tamam.
Var ya, bir de tutturuyor muyuz bu işi? Dararam, darararam, pam, dararam, darararam, pam, darani.
Geleceğin tekstil imparatorları.
Tabii lan. Niye olmasın kardeşim? Vehbi Koç da esnaflıktan gelmemiş mi? Hayallere rende yok. Sal gitsin.
Saldık gitti zaten.
Şurası.
Emin misin lan? Oğlum burada imalathane mi olur?
Burası oğlum. Çasame Çakma Sanayi Merkezi. Çasame, Çasame mucho.
Sen devam et, geliyorum ben. Alo.
Günaydın.
Oo, öğlen oldu, sen yeni mi kalktın daha?
Evet, gel kahvaltı hazırlayayım sana.
Yok, çalışıyorum. İşimde gücümde bir adamım.
Aman atma. Hadi gel. Sonra bir şeyler yaparız.
Vallahi kızım çalışıyorum. Ali ile beraber işlerimiz var ya.
Hadi.
Bir tane fabrikadan mal alacağız.
Pazar pazar.
Ha, aynen öyle.
Kuzey.
Ha.
Dün gece için çok teşekkür ederim.
Ben ne yaptım ki?
Beni de yanında götürdün. Çok özel hissettim kendimi.
Ya kızım abartma. Gittik geldik işte, büyütecek bir şey yok. Kızım kapatıyorum ben şu anda. Gerçekten çok işim var, tamam mı? Hadi görüşürüz güzelim.
Tamam ara ama.
Eyvallah.
Ha. Gel kardeşim. İsmail abi sana bahsettiğim arkadaş bu. Kuzey Tekinoğlu. Kardeşim gibidir harbiden. Yeni işe soyunuyor. Siftah senden. İlk malı senden alacağız.
Hoş geldin.
Merhaba. İş yapmaya geldik İsmail Bey.
Anlaşabilirsek yaparız. Buyurun bakalım geçelim yazıhaneye.
Buyur abi.
on dört, sekiz, on beş bin.
Hadi hayırlısı olsun. Malı haftaya hazır olunca alırsınız.
Tamam İsmail abi.
Parayı da malı teslim aldığımız zaman verseydik.
Ben on yedi yıldır burada iş yapıyorum. Güvenmiyorsanız alın paranızı.
Güveniyor, güveniyor. Yok, olur mu öyle şey?
Ben bir kere de yüz elli bin T L'lik mal veririm. on beşlik değil.
Ne yapalım? Bizim on beş binimiz var.
Kuzey, bağcı diyorum, üzüm diyorum.
Müdür sen bizim on beş bini küçük mü görüyorsun?
Ya şimdi İsmail abi, bu senin için küçük, bizim için büyük bir adım. Kardeşim ufak ufak başlayacak ticarete. Sen al bu parayı. Hadi hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Bir imalathaneye geldiler. Neredeyse bir saattir içerideler. İş peşindeler galiba.
Ne iş olduğunu anla bakalım. Gözünü dört aç.
Tamam abi.
O kadar kolay değil kafayı kaldırmak. Ateş yakmaktan zor.
Adama bak lan.
Çıktılar abi.
Hadi bakalım.
Parayı beğenmiyor bir de dangalak.
Ya bırak. Sen kendi işine bak. Kardeşim bugün elli çantayla başlarsın. Sonra yüz olur, sonra beş yüz olur. Kendi dükkanımızı açarız. Tabelaya da yazarız. Since iki bin on bir.
Sonra gider yurt dışından belki kendimiz dükkana mal alırız.
Tabii lan dükkana böyle havalı poşetler yaptırırız. Yaptırırız lan. Oh!
Kardeşim benim birazdan gül bitecek orada.
Ah! Hayvan!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.